Bitkisel ve hayvansal içerikli yağlar ile ilgili aşağıdakilerin hangileri ortaktır diyor. Yağların genel formülü aynı. Dolayısıyla bunlardaki kullanılacak element türleri aynıdır. Ancak sayıları farklı olabilir. Dolayısıyla aynı tür elementlerden oluşma, evet. Oda sıcaklığında katı halde bulunma. Biz biliyoruz ki işte zeytinyağı, ayçiçek yağı oda şartlarında sıvıdır. Ama bir tereyağı katı haldedir. Bu ortak olamaz. Sabun imalatında kullanılma. Zaten sabunu tanımlarken bitkisel ve hayvansal yağların kostik ile ısıtılmasından elde edilir diyoruz. Bu da ortaktır. Doğru seçeneğimiz E olur. Yukarıda verilen maddelerden kaç tanesi yoğun fazla moleküller arasında London çekimleri bulunur? Soruda sadece London kuvvetleri demediği için cevabımız çok basit. Biz biliyoruz ki bütün taneciklerde elektron bulunur ve elektron bulutları muhakkak birbirini iter ya da çeker. Dolayısıyla taneciklerin hepsinde London vardır. Bize sadece London deseydi o zaman apolar molekülleri buradan seçip onların olduğunu söyleyecektik. Burada doğru cevabımız C şıkkı olur. İzoelektronik XM ve YN iyonlarının iyon yükleri arasında M büyüktür N ilişkisi vardır. Buna göre bilgilerin hangilerinin doğruluğu kesindir. Kesin diyorsa alternatifleri de düşünmemiz lazım. O halde şöyle düşünelim. XM, YN iyonu izoelektronik diyor. Dolayısıyla bunlar diyelim ki argona benzemiş olsun. 18, 18 olsun. Şimdi M N'den büyük olacak. O zaman birinci durumda bu katyon olabilir. Katyon ise mesela burası artı 2 ise burası da artı 1 yüklü olduğunda bu şartı sağlar. Bu durumda proton sayısı buranın 20'dir. Bu durumda buranın proton sayısı da 19'dur. İkinci bir durum bu yükler negatif olabilir. O zaman da diyelim ki bu sayı bundan büyük olacak. O zaman burası eksi 1 yüklüdür. Şurası da eksi 2 yüklü ise yine 18 elektronları bulunsun. O zaman ne olur burası? 17 protona sahip olur. Burası da 16 protona sahip olur. O halde XM katyon, YN anyondur. Bilemiyoruz. Kesin değil. İkisi de olabilir. İkisi de sağlıyor şartları. Kesin değil. Atom numaraları arasında X büyüktür Y. Her iki durumda da baktığımız zaman ne yapıyor? X'in atom numarası Y'den büyük oluyor. Hangi sayılar verirseniz verin bu doğru oluyor. İyon yarıçapları arasındaki ilişki M'ninki X'inkinden daha M'ninki yani X'inki Y'ninkinden daha büyüktür. Daha küçüktür diyor. Bakalım. Şimdi elektron sayıları eşit olan taneciklerde, izoelektronlarda ne yapardık? Proton sayılarına bakardık. Proton sayısı fazla olan elektronları daha çok çeker. Dolayısıyla çapı küçük olur. Bu sağlıyor. Yine bakıyoruz. Proton sayısı büyük olan daha fazla çekeceği için değerlik elektronlarını yine çapı küçük olur. Dolayısıyla bu da kesin sağlar.
Doğru cevabımız E seçeneği olur. Sodyum hidroksit bileşiği ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Sistematik adı sodyum hidroksittir. Evet, metal sodyum, OH'da hidroksit doğru. Yaygın adı sudkostiktir. Evet, sudkostik. Bu da doğrudur. Biliyoruz ki bitkisel ve hayvansal yağların sudkostik ile ısıtılmasından beyaz sabun dediğimiz katı sabun elde edilir. Derişik sulu çözeltisi çinko. Çinko arkadaşlar amfoter metaldir. Ve biliyoruz ki amfoter metaller sadece bazlarla tepki verir. O halde bu da doğrudur. Katı ve sıvı halde elektriği iletir. Bu iyonik bağlı bir bileşik olduğu için iyonik bağlı bileşikler katı halde kristalik yapıdadır. Elektronlar hareket etmez. Dolayısıyla elektriği iletmezler. Ama sulu çözeltiler ve sıvı haller iletir. Katı hal dediği için yanlış bir bilgi. E seçeneği burada hatalı olur. X, Y, Z ve T elementleri ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. X metalik bağ yapar. Z metalik bağ yapar diyor. Bakıyorum. Z 1A grubunda olduğu için bu bilgi doğrudur. X ve Y ametaldir. Ametaldir. X ve Y ametaldir. Bakıyorum X 1A grubunda, Y de 7A grubunda olduğu için ametaldir. Doğru. Y bileşiklerine negatif ve pozitif yükseltgenme basamağına sahiptir. Şöyle Y'ye baktığımız zaman Y florun olduğu yerde bulunuyor. Biz biliyoruz ki flor doğadaki elektronegativitesi en yüksek olan bileşik olduğundan sadece -1 alır. O halde artı yükseltgenme basamağı almaz. Bu yanlış. T, Y iyonik bağlı bileşik yapar. T'ye bakıyoruz şurada metal. Metal burası alüminyumun olduğu yer. Y ise ametal. Metal ile ametal elektron alışverişiyle iyonik bağ yapar. Doğru. Z, X arasında H, Z, X bileşiği oluşur. Evet, biliyoruz ki metaller ile hidrojenler metal hidrürleri yapar. Yani Z, X bileşiği yapar. Bu da doğrudur. Buradaki hatalı bilgimiz C seçeneğidir deriz. Yoğunluk ve sudaki çözünme bilgileri verilen K, L, M, N, P sıvılarının ayrı ayrı su ile oluşturdukları karışımlardan hangileri ayırma hunisi ile ayrılır? Ayırma hunisinde biz arkadaşlar yoğunluk farkından yararlanıyoruz. Ve hatırlarsanız ayırma hunisi de şekil olarak şöyle bir şekle sahip idi. Şurada bir tane musluğu vardı.
Dolayısıyla yoğunluk farkından yararlanacağız ve birbiri içerisinde çözünmeyecek sıvı sıvı heterojen karışımlarını kullanacağız. O halde bir defa suda çözünen bir maddeyi yoğunluk farkını ayıramayız. Homojen karışım oluşur. O zaman bir defa K ile N'yi eledik. K ve N'nin olduğu şıkları rahatlıkla eleyebiliriz. K ve N gitti. Sonra bakıyoruz. L bakıyoruz burada suda çözünmüyor ve sudan yoğunluğu farklı. O zaman bu olur. Yoğunluğu farklı. Küçük olduğu için suyun üstünde toplanır. Su burada kalır. Üstünde de diğer maddemiz olur. Bu mümkün. M'ye bakıyoruz. Ne yapar? Suda çözünmüyor ve yoğunluğu nedir? Sudan büyük. Bu da çözülmediği için ne yapar? Bir yoğunluk farkından bunu da ayırabiliriz. Suda çözünmüyor fakat yoğunluğu suyla aynı olduğu için bunu ayırabilir miyiz? Çözülmüyor, yoğunluğu aynı. Yani birbirinin altında ve üstünde olmayacaklar. Tam yani böyle bir fark, bir faz, iki ayrı katman meydana getirmeyecekler. Dolayısıyla bunu da ayıramayız. O zaman bu da olmaz. Doğru cevabımız L ve M olur. L ve M olur. E şıkkı doğru cevabımız. Apolar yapıda oldukları bilinen aşağıdaki moleküllerin aynı koşullardaki kaynama sıcaklıkları nasıl kıyaslanır? Apolar yapıda olduğu için bu moleküller arasında sadece London kuvvetleri vardır. O zaman biz London kuvvetlerinin büyüklük sıralamasına bakmamız lazım. London kuvvetleri büyüklüğü 1, toplam elektron sayısına bağlıdır. İkincisi atom çapına ya da molekülün büyüklüğüne diyebiliriz. Molekül büyüklüğüne bağlıdır. Üçüncü olarak da molekülün geometrik şekline. Molekül şekline diyelim kısaca, buna bağlıdır. Şimdi bakıyoruz 1, 2, 3, 4, 5. Hepsi 5 karbonlu. O zaman toplam elektron sayısı aynı. Buradan faydalanamayız. Atom çapları burada bir molekül olduğu için bundan yine yorum yapamayız. Molekül şeklinden yola devam etmemiz lazım. Biz biliyoruz ki düzgün doğrusal, yani iki tane çubuk molekül arasında etkileşim varsa ya da iki tane küresel molekül arasında etkileşim varsa, burada görüldüğü gibi çubuk moleküller birbirine daha çok temas edeceğinden dolayı çekim kuvveti daha büyüktür. O halde şöyle baktığımız zaman birinci molekülümüz düzgün doğrusal bir çubuğa benziyor. Dolayısıyla en fazla çekim burada var. İkincisi ona göre biraz daha oval, biraz daha küresel. Üçüncü ise tamamen küresel. O zaman rahatlıkla buradan şu yorumu yapabiliriz.
Üçüncü tanecikler arasındaki çekim kuvveti en azdır. London kuvvetleri en azdır. En fazla 1'de vardır. O halde bunların kaynama sıcaklıkları 1 büyüktür 2 büyüktür 3 olmalı. Yani doğru cevabımız B seçeneğidir.